Oğlum ne oynuyoruz ya? Anladım abi. Polis arabasına gidiyoruz, anahtar alıyoruz. Abi kapıları ne oluyor ya? En iyi anneni söyle. Ha, bir dakika, beynim yandı, bir saniye. Bir dakika oğlum. Bir saniye, bir dakika. Burada kadın annesi kovalamadı mı bizi? Kaçtık sonra buraya böyle. Fatal error veriyor şu an beynim. Çalışmıyor.
That's not it.
Bu çalışacak ama.
That's not it.
Aha. There is not demedi. Demek ki çalışıyor bu. Yani oğlum bu oyun beyin yakıyor ya.
That's not.
Evet, çalışan ne var o zaman abi? Neyin çalıştığını sorabilir miyim? Aa, o kapıya girmem lazım. Ama girebilmem için vanayı açmam lazım. Vana açılmıyor. Vana açılmıyor. Baba baba, bunlar olmuyor böyle ya. Kütüphanenden oturup konuşmayı iyi biliyorsun. Arkandaki maske ne oğlum? Payday mi oynuyoruz lan? Çıkar şu maskeyi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir oynadığını unuttum. Those Who Remain yeni bölümle karşınızdayız. Dördüncü bölüm galiba bu. Polis istasyonuna geldik. En son anneler, babalar, artık kız, kardeş hepsi birbirine girdi. Kardeşimiz polis istasyonuna ışınlandı. Kardeşim siz demin burada yoktunuz ha. Demin burada yoktunuz siz. Tamam mı? Demin burada yoktunuz. Ay, sadece şu eleman burada bir tane vardı. Buraya bir gittim, sürücü çoğaldınız. Aşiret misiniz oğlum siz? Aşiret misiniz oğlum siz? Ha? Babadan oğlun nesi misiniz oğlum siz? Şöyle bir küçük bir araştırmamızı yapalım. Kör oldum. Polis istasyonuna giriyoruz abi. Peki. Buraya yardım bulmak için giriyoruz ama yardım bulacağımız falan bilmiyorum. Evet, buranın da içinden geçmişler. Bunları açamıyoruz. Aa, no. Ne bekliyordun abi? Get across the police station. Across ne bilmiyorum. Bir şey mi araştıracağız? Aa. Aç.
I need to get power in this room.
Peki power ünitesini bulmamız gerekiyor. Power odasını. Bu kütüphaneli adam bize bakacak bir daha. Sevmedim burayı. Hayda. Burada bir şey var mı abi? Her yerde bir şey var. The case files you asked for and the bottom the driver. Bilgileri. Boş. Hepsi boş abi. Bunlar bir hiçbir dolu değil ki. Polis şapkasını alabiliyor muyuz? Oy. Greg Pinson 34 yaşında. Hardbender. Ha. Contest worker. Last seen Bridge. Her truck, tır şoförü. Öğretmen. Şef. Abi bunlar polis kayıtları. Peki. Tam burada bir şey yok. Burada. Burasının kapını kapatacağına inanıyorum. Gitmiyorum oraya.
There are bodies here. Why are they here when everyone else has left town?
Bedenler var burada.
Abi ne olmuş buraya? Allah Allah. İlginç.
He's dead.
Ölmüş.
He's dead.
Allah Allah. Niye, ne oldu oğlum buraya? Polis merkezine ne oldu böyle? Bir dakika. Bak şu ikilemde kalıyorum ha. Bu arada bu koridoru sevmedim abi. Bu koridoru sevmedim. Oğlum biz niye gidiyoruz buraya ya? Ya arkadaşlar biz geri mi gidelim? Ne yapalım ya?
What the hell? Damn it, not again!
Enika annem beni peşime bıraksın. Gözünü seveyim ya.
Shit, shit, shit!
Anika lütfen bırak beni peşime. Annem beni bırak ya. Enika geliyor, anne geliyor. Enika annen geliyor Enika. Enika sal beni. Lanet. Araba anahtarı. Oğlum ne oynuyoruz ya? John Musk mı? Elon Musk'tan almışlar ha. Ya oğlum bu ne böyle ya? Polis. Abi bu oyun Outlast kadar var bu arada ya. Bir anahtar bulduk.
Exposed cable is touching the water. I can't go inside.
Ha, içeriye gidemezsin. Okey. İçeride elektrik var. Abi. Binanın elektriğini keseceğiz. Buraya hala giremiyoruz değil mi? Abi biz bir daha ne buraya sokuyor? Saygılar. Saygılar. Oğlum bir bok gözükmüyor ya.
I might be able to turn the water on there. It's too dark.
Valla usta karanlık olduğunu ben de görüyorum. Anladım abi. Polis arabasına gidiyoruz, anahtar alıyoruz. Abi kapıları ne oluyor ya? En iyi anneni söyle. Ha, bir dakika beynim yandı bir saniye. Bir dakika oğlum. Bir saniye bir dakika. Burada kadın annesi kovalamadı mı bizi? Kaçtık sonra buraya böyle. Fatal error veriyor şu an beynim. Araba anahtarı bulduk tamam. Dışarı çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız?
The sprinkler should have put out the fire.
The water must be cut off.
Waterflow. Ay waterflow'una ya. Şey arıyoruz abi bu sefer de. Yangın söndüren alarm var ya. Sanırım onu arıyoruz. Nerede olabilir ki oğlum o? Oyundaki izlenimlerim şu şekilde. Oyunda bulmaca çok arkadaşlar. Bayağı çok. Bagajı mı açacağız? Ne yapacağız? Ya abi o kadar kapıya tıklıyorum tıklıyorum açılmıyor. Şimdi mi açılıyor?
Water vent. These probably control the water flow inside. That's not.
Çalışmıyor.
That's not it.
Bu çalışacak ama.
That's not it.
Aha. There is not demedi. Demek ki çalışıyor bu. Yani oğlum bu oyun beyin yakıyor ya.
That's not.
Evet, çalışan ne var o zaman abi? Neyin çalıştığını sorabilir miyim?
That's not it. That's not it. That's not it. That's not it.
Oğlum bunları modellemişler bile be. Gitti bunlar. Şimdi bir dakika ustad. Şimdi bize diyorsun ki
That's not.
abi bulmaca çözüyoruz ya.
That's not it. That's not it. That's not it. That's not it. That's not it.
Hiçbir çalışmıyor abi.
That's not it.
Kandırmayın beni. Hiçbiri çalışmıyor. Yalan söylüyorsunuz.
Cable is touching the water. I can't go inside.
Bana dokunmasın o zaman kablo. Ben ne yapabilirim? Abi şu sese bak ya. Abi restore the water flow in the building. Abi yaptığımız şeyi anlamadım ya. 3 boru geliyor, 3 boru çıkıyor, 2 boru giriyor, 1 boru çıkıyor. Bir dakika. Abi ipucu vermen lazım ya. Aa, their bodies were never found diyor. Adamların bedenleri hiçbir zaman bulunmadı diyor. Buradaki ölenlerin, adamların bedenleri hiç bulunmamış be abi. Usta tamam bak burada bir mevzu var. Anlamadım. Buradaki mevzu yapabilmek için oğlum yakınlaşıyor mu anlamadım ki. Ne böyle ya? Zaten kapı yok yani. Ne var oğlum burada ya? Ya usta öldüğünü görüyoruz da. Şimdi üstad, o kapıya girmem lazım. Ama girebilmem için vanayı açmam lazım. Vana açılmıyor. Vana açılmıyor.
Mevzu orada abi. Mevzu bu. The wall, iki walls, tamam. İki tane must be rotated in the correct order.
That's not it.
Acaba şey mi? Buradaki bir iki hat. Oğlum bak yakınlaşıyorsun sen ha. Burada iki tane seçtim, birisi burası aktif ediyor. Tamam öyle deneyeceğim. Bir tek bu yani, aklıma bir tek bu geliyor.
That's it. The water's running again.
Bir şey yaptım ve çalıştı abi. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Tamam, su çalışıyor. O ateş sönmemiş bu arada. Şu ateş söndüğünü biliyorum artık. Senin gibi sandalyenin içinde. Alın sandalyenizi, alın kafanıza götürün ya. Şimdi üstad, bunların artık boş olduğunu öğrendik. Hikayeyle alakalı bilgi veriyorsun da hikaye biz İngilizce anlamadığımız için yani okusak da okumasak da bir bok anlamıyoruz zaten. Tamam, burada ne var? Terry, I can't be only uncomfortable with all this. I can't even look at the... Annesinin yüzüyle alakalı bir şey diyor.
Death.
Tabii oğlum, annesi tabii annesinden bahsediyorlar. Annika ve Annika'nın annesinden bahsediyorlar. Annesi içimizden geçiyor zaten biliyorsun. The meeting room, the looking room. Hayda. Aha, elektrik kesiyoruz. Kestik.
Okay, I should be able to go into both rooms now.
Tamam abi. Işık olmayan yerin ışığını açtık sanırım. Şu mu? Işık dediğim bu muydu? Işığınıza tüküreyim. Ya Annika ne yapıyorsun ya?
Decide again. Forgive him or condemn.
Really? Again? He must be the sheriff.
Ben bunların hepsini kurtarırım bu arada. Kardeşim o yaratıklar tarafından öldürüleceği zaman öldüreceksen bak seni kurtarırım ama burada öldürürüm, tamam mı? O yaratıkları ben ölmek istemedim hiç. Seni kurtarırım ama halletmem gereken bir mevzu var şu an, bir saniye.
Come on, follow me.
Abi beni bırak bir dakika. Bu adamı kurtaracağım ben bu arada. Daha bak seçenek sunmuyor bana. O adam can çekiyor orada. Kurtarırım o adamı bu arada. Gel.
You can choose once you have learned everything.
Ben her şeyi öğrenmek istemiyorum ya. Bazen çok bilmek iyi değildir ya. Fazla bilgi bazen zararlıdır ya.
The information you're looking for is in this world.
Information. Bilgi Ayda.
Ya bu karı yine çıktı ya. Hayda. Abi bu ne böyle ya? Bu ne menem yaratık ya? Bu bizden hızlı koşuyor oğlum. En azından Outlast'ta biz adamlar hızın aynı orandaydı. Information. Biz bir şey arıyoruz şu an. Oğlum müzik iğrenç ya.
Lost his other son.
Bir şey söyleyeyim mi? Galiba oyunda öğrendiğimiz bilgilere göre o adamları öldürüp ya da öldürmememiz gerektiğini biliyor, öyle anlıyorum. Sheriff has already lost one son. Şimdi çıkış arayacağız abi. Bu oyun sıkıntılı birazcık ya. Bu oyun biraz sıkıntılı arkadaşlar. Hayda. Biz buna burada nasıl yakalanmayacağız? Körebe mi oynuyoruz? Saklambaç mı oynuyoruz abi? Oha abi ne bu ya? Oyun sıkıntılı ya. Eleman bizim gideceğimiz yere gidiyor. Kaçıncı dolaptaki arkadaşlar? Tam oraya gitti, çıkış arayalım. Oraya gitmişken çıkış arayalım. Tam çıkış burası. Ne gerek var ki? Çıkışı bulduk. Ama o bilgi de önemliydi yani şimdi. Neyse şuraya girelim. Burada saklanacak bir yerimiz var en azından. Abi oyunda seçim var ya. Hangisiydi? Şu muydu? This mod reminds me too much of Matt for work for him. Hayda. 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 Oğlum bu ne böyle ya? Abi şimdi seçim yapıyoruz. O adam ölsün mü ölmesin mi seçim yapıyoruz. Ben bu arada adama güvenemedim ya. Şurası galiba.
Sheriff has already lost one son. Sheriff had already lost one son. Find clues about the sheriff. Oğlum bu oyun beyin yakıyor ya. Sheriff has had already. Find clues about the sheriff. Get across the police. Ciddi bir seçim yapmamız gerekiyor ama bilmiyorum bir şey. Sheriff had already lost one son. Şerif zaten bir oğlunu kaybetti. Şerif zaten oğlunu kaybetmişti. Peki. Get. Ya abi bize bunu niye yapıyorsun? Şerif hakkında ipucu bulacağız ve buraya gireceğiz ya. Eleman orada. Tam odaları tek tek geziyoruz abi tekrardan. Şerif hakkında ipucu bulacakmışız daha. Buradan hemen çıkmam lazım ama. Tam bunu okuduk abi. Şu yaratık gelmeden çıkak buradan. Demez olaydım ya. Bence bu yaratık buraya girmiyordur abi. Şimdi buraya bir girelim. O oraya bir saat dolanacak orada. Şerif hakkında bir şeyler bulmamız lazım. Bura boş. Peki burada bir şey var mı? Dur lan. Yok. Aha.
The sheriff's son was involved.
Bulduk. Başka bir şey var mı? Sanırım yok. Ne diyor peki? Sheriff ordered Annika's Investigation Closed. Hay tüküreyim İngilizce. Ne bir İngilizce bu ya? Annika's Investigation Closed. Galiba şimdi adamla seçim yapmaya gidebiliyoruz. Nasıl bir İngilizce bu ya? Nerede lan bu adam? Abi oyuna zıplamak tilt oldum ya. Abi bu adam hep gelecek mi buraya böyle?
Sheriff Matthews loves order above anything else. That's probably one of the reasons that led him to the military. He wanted that same order at home because he wanted his son to follow his footsteps. This potential crime, the death of Annika, could jeopardize all the plans he had for Desmond. He dropped the investigation out of love and fear for his son, but Annika's dead. Doesn't her mother deserve justice? You decide. Should Jack Matthews be forgiven? Or pay for his crime?
I guess I must decide again.
Abi oyun İngilizce bir bok anlamıyoruz ya. Abi oyun part part gidiyor. Bir mevzu var. O mevzuyu araştırıyoruz. Ondan sonra seçim yapıyoruz. O adam öldü yani. O kişiyi öldürüp öldürmediğimize karar veriyoruz. Mesela bir önceki oyunda çocuğu kurtardıydık. Baba aman baba bunlar olmuyor böyle ya. Kütüphanenden oturup konuşmayı iyi biliyorsun. Arkandaki maske ne oğlum? Payday mi oynuyoruz lan? Çıkar şu maskeyi. Anladık abi. Bu bir polis şefi. Zaten cüzdanı var falan var. Silahı var. Abi ben bunları acıyorum ya.
Abi herkes hayatta bir şans hak eder ya. Sen etme de bu adam hak eder ya. Bilmem abi, hikayeyi adam anlamıyoruz ki. Kardeşim bu adam ne suç işledi? He? Bu adam ne suç işledi, ben sana söylüyorum. Bu adam ne suç işledi ha? Ne suç işledi oğlum bu adam? Abi işlediği suçlar şu yaratıklar tarafından ölmeyi hak etmiyor.
He can be forgiven for protecting his son. Any father would do the same.
Polis araba gelse gelmiş.
Hey man, help me out.
Hey man, dışarı çıkmamda yardımcı oldu.
Hey man, help me out.
Hey, am I glad to see you're the first living person I've seen in a while.
Seni görmesene.
Yeah, hey, help me out, buddy. Can you check if these cops there have the keys to this car?
Anahtar mı arıyoruz? Birincisi bu adam erkek değil oğlum bu.
Are you again? I didn't get your name.
Adını bahseder misin bana kardeşim?
<laughs> I didn't tell you my name. Come on, check the cops. Do they have their car keys or not?
Oğlum sen ne yaptın burada? Oğlum adam katil oğlum. Oğlum adam polis öldürdü. Polis polis. Ulan biz bu adamı mı kurtardık yoksa? Nothing.
No, they don't have the keys. But who are you?
Sen kimsin abi? Bana bunu söyler misin?
I'm no just trying to get out of here.
Ben mi? Sadece buradan çıkmaya çalışan birisiyim.
Do you know what's happening in Dormont?
Dormant'ta ne olduğunu biliyor musun? Sallıyorum bu ara.
I don't know. The cops brought me from Needles.
Bilmiyorum adamım.
When we got here, everything went to shit. These freaks with machetes and knives came out of the dark and started killing everyone who wasn't standing in the light.
Karanlıkta herkes insanı öldürmeye çalışıyor.
I'm not getting out of this car for sure. So can you help me out or not? Come on, get the car keys.
Bana yardım edecek misin etmeyecek misin? Hadi adamım diyor. Bu anahtarları bul diyor.
Find the keys. Will you let me go with you?
Peki anahtarları bulursam beni de götürecek mi?
<laughs> No way.
Bir haber gidebilecek miyiz bir yerlere diyor.
You're not getting in this car. I can help you out.
How?
Nasıl? Bana anahtarları getir.
And I'll use the headlight for a path for you.
These cops seem to have been shot. Did you see what happened here?
I don't know. I didn't. And who cares anyway? They're dead, like the entire damn town. Come on. I need to get out of here.
Find the keys.
Come on, man. We have a deal. Find me some keys that work on this car. Be some keys that work on this car.
Ya ben böyle saçmalık duymadım ya. Ben böyle bir saçmalık duymadım ya. Eleman diyor ki bana anahtarları bul, anahtarları getir. Sonra diyoruz ki anahtarları sana getirirsem bana yardımcı olacak mısın diyor. Ve buradaki o mevzu ne diyor? Buradaki polisler neden ölmüş diyor. Polisler neden vurulmuş? Polisler niye bilmem ne olmuş diyor. Adamın silahı da var oğlum. Ondan sonra diyor ki anahtarı sana getirdik diyelim. Bizi götürecek misin istediğimiz yere kadar? Yolu yok diyor. No way diyor. Sen bana anahtarları bul, ben senin yolunu aydınlatırım diyor. Bu yaratıklar karanlıkta kayboluyor diyor. Sen bana anahtarları bul, ben senin yolunu açarım diyor. High lunch diyor. Ben böyle işin çarkına tükürdüm. Biz bu adamı hiç anahtarı bulmayalım bu arada. Biz bu adam anahtar falan bulmayalım abi. Ne oluyor lan? Aha bulduk.
Okay.
Kibrit. Kibrit kutusu bulduk.
That man outside has a gun in the dashboard. Two police officers have been shot. They're lying dead on the ground. Do I need to spell it out for you? Now, you can give him the keys or use the matches.
Looks like a gasoline canister.
Bir dakika, seçim mi yapıyoruz şimdi? Ben bu adam bir kere tilt oldum bu arada. Seni yoluna monuna götürmem diyor. Sadece yolunu açarım diyor. İkincisi elinde silah var ve burada polis cesetleri var. Ben bu adamı öldürürüm bu arada.
He's a murderer. He shot those cops. I can't let him get away.
Aynen öyle usta. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Adam diyor ki bana anahtarı bulursam istediğin yere götürmem. Bana anahtarı bul. İşte yok, ben doğru karar verdim abi. Ben doğru karar verdim. İkincisi yerde polis cesetleri var. Polis cesetlerinden anahtarı ara diyor. Araba anahtarı.
The wrong post office. What could have happened here?
Burada ne olmuş böyle diyor. Tamam, yeni bir mevzu başladı. Adam diyor ki bana anahtarları bul diyor. Tamam, anahtarları sana verirsem beni istediğim yere bırakacak mısın diyor. Adam diyor ki sen istediğin yere bırakmam, yardımcı olmam ama sadece yolunu aydınlatırım. Bu karanlıktaki şeyler herkesi öldürüyor diyor. Sonra yerde adam polis cesetleri var. Adam bize dedi ki öbür kütüphaneci adam da kurtar ya da kurtarma. Yani anahtarı verip adamı yoluna gönderebilirsin. Çakmağı vurup adamı da öldürebilirsin dedi. Ve ben adamın katil olduğunu düşündüğüm için ve elinde de silah olduğunu düşündüğüm için adamı öldürdüm abi. Neyse abi ben şu an bu oyunu çok merak ettim. Bu oyunu bitirmeden herhalde kalkmam başından. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Açıklama kısmımızdan iletişim adreslerimizin hepsi bulunmakta. Discord serverlarımız da bulunmakta. Server dedim, adreslerimiz de bulunmakta. Oradan ulaşabilir, sohbet edebiliriz, oyun oynayabiliriz. Steam çalındıysa Steam'de yardımcı olmak için oradan yardımcı olurlar arkadaşlar. Ben çünkü bayağı bir platforma baktığım için Discord'u arkadaşlara bıraktım. Onlar bakıyorlar. Ama bir sıkıntı oldu mu bana söylüyorlar. Neyse, kanalımıza şimdiden like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.